Abim başınız sağ olsun, yeğeninizi kaybettiniz.
Allah razı olsun, sağ olasın. Vatanın canı sağ olsun, vatan sağ olsun. Tek diyeceğimiz bir an önce bunların önüne geçilmesi. İnşallah bizimki son, son şehidimiz olur. Bir daha göremezdik onları. Allah'ım kimsenin bize bol sabır versin. Bütün şehit ailelerine sabır versin. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bu H D P Genel Başkanı'na Allah'ından bulsun diyorum. Bizim evimize nasıl ateş düştüyse onun da evine ateş düşsün. Ona destek verenlerin de evine ateş düşsün. Benim ciğerim yanıyor. Onun da ciğeri yansın. Onun da başı yansın. Onun da evine ateş düşsün. Lanet olsun sana. Lanet olsun sana H D P'nin genel başkanı. İsmini bile anmak istemiyorum senin. Allah'ından bulasın. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu kadar şehitlerimizin canını aldın. Allah da senin canını alsın. Sen bunun hesabı nasıl vereceksin? Nasıl vereceksin sen bunun hesabını? Sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Allah'ından bulasın sen ve sana destek verenler. Başka bir şey demek istemiyorum. Sadece vatan sağ olsun. Sekiz aylık askerimdi benim. Sekiz aylık. Gideli bir hafta oldu. Bir hafta oldu. Ben nasıl dayanacağım? Evin tek oğlu. Evin tek oğluydu. Ve şu an evin anahtarı kayboldu. Evin anahtarı kayboldu. Şu an yüreğimiz yanıyor, içimiz yanıyor. Evimizde öyle bir ateş yanıyor ki cehennem ateşinden beter.
Allah gelenlerin de yuvasını yaksın.
Allah yuvalarını yaksın.
Onlara destek verenlerin de yuvasını yaksın. Vatan sağ olsun. İsterlerse ben de giderim asker.
Şu an çağırsınlar. İçlerine girmeye hazırım. Onları da ben öldüreyim. Vallahi ben öldüreyim, billahi ben öldüreyim. Allah'ından bulsunlar. İnşallah bu son şehit evi olur. Son şehit evi olur burası.
Oy asker
Kahrolsun P K K'ya oy verenler, H D P'ye oy verenler. Lanet olsun sizlere. Lanet olsun sizlere. Allah sizin de evinizi yaksın. Sizin de ocağınızı başınıza yıksın.
Oy
Bir şehit gitti, bir şehit gelecek. Sizin kökünüz kuruyacak. Kökünüz kuruyacak sizin.
oy oy asker oy oy.